Verirsin. Ayrı bir evde yaşamaya karar verebilirsin. Ayrı bir düzen kurmaya karar verebilirsin Merkür Retrosu'nda. Hiç aklında olmayan bir duygu gelebilir, gerek yok buna.
Yok, 20 senedir var o duygu bende ama <laughs> gerçekleşmiyor.
Sen Suzancığımı bırakamazsın, mümkünatı yok. O da benim gibi, ben nasıl doğuşun tepesinde mütemadiyen, annelik başka bir şey. Hepiniz öylesindir mutlaka. Ne kadar büyütürseniz büyütün, o sizin küçük çocuğunuz olmakta. Efendim aslanların ise şanslarıyla ilgili bir ileri bir geri giden işler sonuca varacak. Sadece yeni aşklara, çok fazla şans oyunlarına, Merkür Retrosu'nda çok fazla şansını zorlayacak işlere girişim yapmamaları gerekiyor.
Ha, yapmamalı.
Evet yani lütfen, ama bitmiş bir ilişkin varsa ve bir aslansan aşklar da gelebilir. Bitmişle hesaplaşmanı yapabilirsin. Ama